Güreşinde yapılan bütün oyunlar adını günlük yaşantımızda kullandığımız araç ve gereçlerden almıştır. Ne demiştik? Aba güreşi Türk'ün öz ve öz güreş türüdür. İlk güreş türüdür. Elbiseyle yapılan dünyada bilinen ilk güreş türüdür aba. Buyurun bütün kaynakları, tarihi kaynakları araştırın. Orta Asya'dan göçle birlikte Anadolu'ya gelmiş, genelde Hatay ve Antep yöresine yerleşmiş, öyle yerlere yerleşmiş ki o tarih kitaplarında Orta Asya'da, efendime söyleyeyim çocuklar, Orta Asya'yı anlattıkları zaman hani tarih dersinde hocalarımız Orta Asya'nın böyle vadiler arasında yerler olduğunu, çok sarp kayalıklar olduğunu, ormanlık yerler olduğunu hep böyle bahsederler. Öyle değil mi? İşte göç yoluyla gelen atalarımız da Hatay'da böyle yerleri seçmişler. Yüksek yaylaları, platoları seçmişler. Özellikle de Yayla Dağı ve Altınönü'nü seçmişler çocuklar. Bir zamanlar bu iki ilçemizde güreş hiç bitmezdi. Bakın size söyleyeyim. Bir tarafa Kuseyr derlerdi. Yayla Dağı'na da Küçük Ordu derlerdi. Neden Küçük Ordu derlerdi? Hatta ben hatırlıyorum seksenli yılların başında Yayladağı Kapalı Spor Salonu'nun açılışına gittiğimde göğüse takılan bütün armalarda bir tütün yaprağı, altında da Küçük Ordu yazıyordu. Yani Yayladağ'ın eski adı Küçük Ordu'ymuş. Ama bir de Büyük Ordu olduğu için sonra ne olmuş? Yasalarla adı Yayladağı olmuş. Anlatabiliyor muyum? Hatay'da babalarımızın, dedelerimizin yaptığı güreşler sadece bir boy yapılırdı. Bakın, yüz elli kiloluk bir güreşçi elli altmış kiloluk bir güreşçiyle güreşirdi çocuklar. Güreş tek boy. Tabi yıllar itibariyle biz de uğraşa uğraşa bugünkü gibi güreşleri yıldızlar, gençler, büyükler diye ayırdık ve ayrı ayrı sikletlere bağlandı ve federasyon oldu. Eskiden böyle bir şey yoktu. Güreşler çocuklar belirli bir saatte başlar, kıran kırana. Ertesi gün bitene kadar akşam karanlıkla birlikte başlar.
Biraz çek. Biraz oradan video al.
Ertesi gün ışıyana kadar, belki de öyle güreşler bilirim ki ertesi gün akşama kadar süren güreşleri bilirim.
Teknik videolarını al. YouTube'a yüklersin.
yirmi altı buçuk saat hakemlik yaptığımı bilirim çocuklar. Okçularda, Sofular Mezarlığı'nın oradaki bir alanda yirmi altı buçuk saat hakemlik yaptım. Hiç uyumadan, hiç dinlenmeden. Bu kadar kalabalıkta ve hiç Unutmam, o gün bin yüz yetmiş üç kişi güreşe katılmıştı. Rakamı duydunuz değil mi? Böyle bir potansiyelimiz vardı. Ama ne yaptılar? Bu birbirinizle anlaşma var ya, birbirinizle efendime söyleyeyim bu güreşi satma var ya. Hayır. Benim atalarım bana güreşi nasıl öğretti biliyor musunuz? Rayını veren derlerdi, bayrağını ülkesini de satar. Güreşini satan, parayla satan, ülkesini satar, bayrağını satar çocuklar.